Hocam, siz meslek hayatınız boyunca birçok kişinin hayatına dokundunuz.
Evet, Allah'a şükür.
Peki sizin kalbinize dokunan bir hastanız oldu mu?
Bir değil birçok hasta oldu. Aslında hastalarından çok şey öğrenen bir insanım. Onların dinleyip hayat tecrübelerinden ben de faydalanıyorum. Fakat böyle ilk aklıma gelen sen bu soruyu sorduğunda bir Beşire geldi aklıma. Beşire'cim benim Elazığ Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi ettiğim genç bir kızdı. İki tane küçük çocuğu vardı. Mardin'in köylerinden geliyordu. Yokluk içerisinde bir kızdı. Yani çaba gösteriyordu. Ağır bir kalp yetersizliği vardı. Buna rağmen o çocuklarını doğurmuştu gerçekten. Kadının adı yok gerçekten. Yani hastalıklarına rağmen hayatını ortaya koyup doğurmak zorunda kalmıştı. Bu durum kalp yetersizliğinin daha da artmasına vesile olmuştu. Ben onun ağır kalp yetersizliğini işte tedavi ediyordum. Zaman zaman ağırlaşıyordu, hastaneye yatıyordu. Gel zaman git zaman Beşire'yi ben hastaneden artık çıkaramaz noktaya geldim. Çünkü hiçbir şekilde kalbi idare edemiyordu ve işte o dönemler, bundan bahsettiğim yirmi sene evvel neredeyse. O dönemler tabii Türkiye'de kalp nakli var ama çok çok kısıtlı. Halen kısıtlı ama o zaman çok çok daha kısıtlı. Ben dedim ki Beşire'nin kalp nakli olması lazım. Yani başka yolu yok. Başka bu kızın yaşama imkanı kalmadı. O zaman yapay kalp cihazları yoktu. Yani dünyada yok, tam e, uygulanmaya geçmemişti. O yüzden kalp nakli tek çözümdü. Ben bunu söylediğimde meslektaşlarım, ben halen onlarla da görüştüm. Çok da severim hepsini. Özlemciğim yapma Allah aşkına. Yani hani ne alakası? Sen buradan Elazığ eğitimden bir Mardin köyündeki bir kadıncağızı alıp kalp naklini mi yaptın? Yani nasıl olur falan. Ya dedim olur, ben bir uğraşayım. İşte o yüzden ben hep derim, bir kişinin gücünü asla küçümseme. Eğer kafaya koyarsan her şey olabilir. E, gerçek bir devlette bu mekanizmaları en küçük parça bile harekete geçirebilir. Ondan sonra ben koşu yolunu aradım. Oradaki nakil e, merkezini aradım. Durumu anlattım. Nakil merkezi konuyla çok ilgilendi. Öyle böyle derken biz Beşire'yi de anlattık. Ailesini ikna ettik. Ve Beşire'yi kalp nakli olmak üzere Sağlık Bakanlığı helikopterle Elazığ'dan teslim aldı. İstanbul'a gitti. İki ay nakil sırası bekledi. Sonra nakil oldu ve sonra Beşire tekrar Elazığ köyüne, Mardin'in köyüne geri geldi. Takiplerinde sık sık İstanbul'a gitmek zorunda kaldı. Bu anlamda her türlü desteğini de yanında olmaya gayret ettim. Oradaki koşu yolundaki meslektaşlarıma da çok teşekkür ederim. Devletin her kademesine çok teşekkür ederim. Çünkü işte gerçek sosyal devlet budur. Herkesin hayatı çok değerlidir. Ve benim ve Beşire ile daha sonra ben Bursa'ya başasistanlık sınavlarını kazanıp geldiğimde bile halen görüştük. E şu an koptuk. Çok uzun yıllar geçti. İnşallah yaşıyordur. İnşallah sesini duyar ama zor bir hayattı. Allah onun da bir şekilde şifasına kavuşmasını beni de vesile etti. Hiç pes etmem. Genel karakterim budur. Hiçbir zaman hiçbir hastamda pes etmedim. Benim elimi bırakmadıkça da hiçbir hastamın elini bırakmadım. <laughs>